Field Techno kanalından hepinize merhaba dostlar. Ben Arınç. Bugün sizlerle beraber bu elimde görmüş olduğunuz, şöyle sizlere de yakından göstermek istiyorum. Poco firmasına ait olan, aslında bir Xiaomi altyapı firması olarak adlandırdığımız Poco firmasına ait olan Pocophone C kırk modelini sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Kutuyu elimize aldığımızda standart bir Xiaomi kutusu olduğunu görebiliriz. Yanında C kırk, burada da detayları bulunmakta. Çok konuşulan ve aslında çok fazla satılan bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Kimisi bu görmüş olduğunuz telefon için hayal kırıklığı diyor. Kimisi fiyat performans ürünü diyor. İşte dört bin beş yüz T L, dört bin T L fiyatlar konuşuluyor. Bir anda bir yükselme ve bir alçalma oluyor aslında. Biz iki bin yirmi üç tarihin Ocak ayının ortasındayız şu an arkadaşlar. Bugünü baz alarak bir fiyat performans açısından aslında e, karşılaştırma ürünü olarak değil de daha çok şu anki koşullarda alınabilecek orta klasmanlı bir ürün olduğunu söyleyebiliriz. Orta segment olarak adlandırdığımız bu ürün içinde dört bin T L bir fiyat bedel biçilmiş arkadaşlar. Tabii ki belirli e-ticaret platformlarında daha uygun fiyatlara bu görmüş olduğunuz ürünü alabiliyorsunuz. Ancak konuşulmasının sebeplerinden birisi de bu görmüş olduğunuz ürün ilk satışı çıktığında bundan yaklaşık altı ay önce dört bin beş yüz T L fiyata çıktı. Fiyatının artmasını beklerken tabii ki dolar kuru ve elektronik ürünlere gelen zamlarla beraber fiyatı artması beklenirken bu görmüş olduğunuz ürünün fiyatının düştüğünü de söyleyebiliriz. Bu yüzden aslında biraz daha ilgi çekiyordu. Çünkü dört bin beş yüz T L iken birazcık daha fiyat performans olarak baktığımızda e, bizleri karşılamıyordu. Şimdi isterseniz hemen sizlerle beraber kutumuzu açalım. Şöyle arkadaşlar, telefonumuzun olduğu bir e, poşet çıkıyor. Bunun dışında kamera kısmının olduğu e, burada bir adet iğnemiz bulunmakta. Poco'nun garanti belgesi. Burada da e, hızlı başlangıç kılavuzları bizleri karşılıyor diyebiliriz. Şöyle bir kenara bırakalım. Burada yine sizlere yakından fotoğrafını da paylaşacağım arkadaşlar. E, on sekiz wattlık bir hızlı şarj sistemi mevcut ürünümüz için. on ve on sekiz hızlı watt desteklerine sahip adaptör ve kablolarla da hızlı şarjdan yararlanabiliyorsunuz. Burada Type-C hızlı şarjlı bir kablomuz bulunmakta. Bu gene standart Xiaomi'lerin Type-C'si diyebiliriz. Bunun dışında başka herhangi bir içerik bulunmamakta. Şöyle kutunun sağını solunu açmak istedim. Biliyorsunuz ki normalde Xiaomi'lerden telefon kılıfı çıkıyor. Bunda öyle bir e, durum söz konusu değil. Şöyle poşetinden çıkaralım ve e, etiketini sizlerle beraber sökelim. Şöyle telefonda sizlere göstermek istiyorum. Arka kısmında da yine Pocophone ve tabii ki burada I M E I kodlar mevcut diyebilirim. Şöyle kutumuzu da arkadaşlar bir kenara Alalım. Şöyle bu kalabilir. Şimdi arkadaşlar ilk olarak e, tabii ki özelliklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Kullanan kişilerin de söylediklerine nazaran aslında bu ürünü biraz daha kullanım testi gibi sizlere sunacağız. Kutudan çıkarmamızın sebebi bu ürün bizim elimize yeni geçmesinden dolayı ve tabii ki fiyatının şu anki yani e, en çok satılan fiyat performans ürünlerinden biri olduğunu da söyleyebiliriz. dört bin T L fiyatıyla da e, bu görmüş olduğunuz ürüne daha uygun fiyatlara da tabii ki bu tarih değişikliğinden ve zamana göre değişecektir. E, sahip olabiliyorsunuz. Şimdi e, Pocophone'un altı bin miliamper olarak adlandırabileceğimiz bir e, pil kapasitesi mevcut. Bu da ortalama bu telefonu iki gün kadar gittiğini söyleyebiliriz. Şimdi telefonu tabii ki elimize aldıktan sonra da şöyle bir şey daha sizlere sunacağım. Kurulumunu e, biz daha önce gerçekleştirdik. Hem sizlere bu ürünü daha iyi tanıtabilmek için hem de e, hani özellikleri birazcık kurcalayıp sizlere göstermek istedik. altı bin miliamperlik e, pilinin yanı sıra arkadaşlar hani iki günlük ortalama bir pil süreci olduğunu bizlere sunuyor. on üç megapiksellik de bir kamera bulunmakta. İki kamera on üç ve iki megapikselden oluşuyor. Hani bu yüzden çok yüksek bir E, kamera performansı bizlere sunmuyor aslında. Zaten hani fotoğraf veya video çekmek için, işte vlog çekmek için satılan bir telefon değil. İşlemcisi ise Cortex A elli beş. Aslında bu ürün ilk çıktığında farklı bir işletim sistemiyle bizlere sunulmuştu. Cortex A elli beş olarak adlandırdığımız işletim sistemine geçmesiyle biraz daha e, kafamızdaki soru işaretlerinin dağıldığını görebiliyoruz. Bu tabii ki arkadaşlar altmış dört gigabaytlık dört gigabayt RAM, altmış dört gigabaytta bir belleği olan bir kart olduğunu söyleyebiliriz. Burada da yine Poco C kırk Power Black yazısı, yani siyah bir model olduğunu bizlere sunuyor. Bunun yanı sıra farklı modelleri de farklı renkte, e, bu ürüne de sahip olma şansına sahipsiniz. Şimdi arkadaşlar kamera testiyle tabii ki hani tabi tutamayacağız bu görmüş olduğunuz ürünü. Daha çok fiyat performans ürünü olduğu için birkaç görselle sizlere telefonu çektiği fotoğrafları sunmak istiyoruz. Tabii ki portre modu bulunmakta, normal fotoğraf modu bulunmakta. Bunların yanı sıra da arkadaşlar tabii ki video ve işte gece modu, kısa video modları da bulunmakta. Gece modu çok yüksek performans bizlere sunmasa da dört bin T L'lik bir cihaz için gerçekten başarılı olduğunu söyleyebilirim. Zaten siz de şu an görüyor olacaksınız. Bu ürünümüz tabii ki arkadaşlar, yani telefonumuz, e, gayet şık bir tasarım olduğunu söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra da şöyle bir detay atlamak istemiyorum. iki yüz dört gramlık ağırlığı hani, e, şıklığından birazcık daha hani normal standarttaki Xiaomi ve, e, altı nokta yedi inç ekranlara göre birazcık büyük olduğunu söyleyebilirim. Arka kısmında, e, iki adet kamera bulunmakta. Yine ön kamera ve arkada parmak izi okuyucu sistemi bulunmakta.
Yüz tanıma sistemi e, bu telefonda maalesef mevcut değil. Buradaki en çok öne çıkan detaylardan birisi de yedi yüz yirmiye bin altı yüz elli H D Plus olarak adlandırdığımız bir ekran çözünürlüğü var. Bu e, tabii ki sizi ne kadar tatmin eden, yani sizler memnun kalır mısınız bilmiyorum. Standart Super AMOLED ekranlara göre biraz daha görüntü kalitesinde düşük olduğunu söyleyebiliriz bu telefon için. Ancak şu an ortalamaya baktığımızda orta segmentin iyi telefonları olarak adlandırabileceğimiz telefonların ortalama fiyatları arkadaşlar şu an sekiz ila on iki bin lira arasında değişmekte. Bu görmüş olduğunuz Pocophone C kırk serisi gerçekten orta klasman bir e, telefon performansı bizlere sunuyor. E, aslında Poco biliyorsunuz ki daha çok oyunlar için e, kullanılmış, yapılmış bir e, telefon firması olmanın yanı sıra bu görmüş olduğunuz ürüne de gayet kendi klasmanındaki orta segment ayardaki telefonlarla karşılıklı bir şekilde aynı seviyede oyun oynamanızı sizlere sunuyor. Tabii ki dediğimiz gibi standart ve tam olarak, tam donanım olarak sizlere bu ürünü anlatmak gerekirse kamera performansının çok iyi olmamasıyla beraber yüksek pil ve uzun süreli oyun bizlere sunuyor. Bunun yanı sıra da hani standart işlemcileriyle de hani oyun performansının yanı sıra bu görmüş olduğunuz cihazın da etkili bir şekilde kullanılmasını bizlere sağlıyor. dört bin T L, dört bin beş yüz T L fiyatı çok konuşulmuştu ancak iki bin yirmi üç senesinin Ocak ayı itibariyle dört bin T L bu gelmiş olduğunuz ürüne gerçekten bir fiyat performans ürünü yapıyor. Ee, kötü yorumlar, çok fazla kötü yorum okudum bu telefon hakkında. Hani tabii ki saygı duymak gerekiyor. Yorumları, e, kişisel olarak kullanan kişiler söyledi. Ancak dört bin T L fiyatına gerçekten bu telefonun dışında alabileceğiniz çoğu telefondan çok daha fazla hem oyun hem de, e, telefon performansı bizlere sunduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. O yüzden ben normalde hani, e, daha önceki videolarımdan da biliyorsunuzdur, onda on hiçbir telefona veya herhangi bir ürüne vermedim. Gerçekten fiyat performans açısından ne kadar dışarıdan kötü yorumlar gelmiş olsa da fiyat performans açısından gerçekten on üzerinden olan on olan bir cihaz olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi ürün hakkında söyleyebileceğimiz şeyler bu kadar arkadaşlar. Telefonumuzun, e, detaylı bir şekilde, e, incelemekten ziyade sizlere verebilecekleri özellikleri sundum. Fiyat performans açısından da sizlerle beraber karşılaştırdık. Dilerseniz videomuzun son kısmıyla devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu önümde görmüş olduğunuz Poco firmasına ait olan, e, Poco C kırk fiyat performans ürününü sizlerle beraber bu telefonu incelemiş bulunmaktayız. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı, aynı zamanda bizlere destek olmak adına yorumlar kısmından duygu ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.